50 milyon dolar karşılığında aileni reddeder misin?
Asla.
Babacığım 50 milyon dolar nedir ya? Düşünmek lazım ama bilmiyorum. Aileye bağlı baba.
Tabii ki kesinlikle hayır ya. Öyle şey mi olur ya? Paranın yani her şeye değer biçemez ki para.
50 milyon dolar karşılığında aileni reddeder misin?
Hayır, niye ailemi reddedeyim? Dünyanın malı yalandır. Aile her şeydir.
50 milyon dolar karşılığında aileni reddeder misin?
50 milyon dolar karşılığında ailemi reddeder miyim? Ya o nasıl reddedilir ya? Nasıl reddedilir? Kim mesela nasıl reddediyor? Mesela nasıl bir evlat edinebilir? Peki ben sana şunu söyleyeyim. 50 milyon dolar karşılığında 50 milyon dolar karşılığında bir evlat sevgisi satın alabilir misin? Alamazsın. Hiçbir şey alamaz. Ha şöyle, öyle bir çağdayız, öyle bir dönemdeyiz ki artık bunu yapanlar çok. Hayır bunu ya hayat, yani zaten bunu soruyorsan bu siyasetin bir parçasıdır. Para siyasetin ürettiği bir şey değil midir? Ticaret siyasetin ürettiği bir şey değil midir? Bunların hepsi böyle oluyor. Ne yapan millet eskisi gibi takas yöntemiyle mi şey yapıyor? Yok. Maalesef her şey siyaset olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Bu da Türkiye'de çok iyi gidiyor. AKP de bunu çok güzel sağlamış.
50 milyon dolar karşılığında aileni reddeder misin?
50 milyon dolar karşılığında yok ailem.
50 milyon dolar karşılığında aileni reddeder misin?
Ya öyle şey olabilir mi ya? Para Asla olamaz.
Asla olmaz.
Evet.
Para kazanılıyor ama aile asla bırakılmaz.
Çok teşekkürler abi.
Aile her şeydir.
50 milyon dolar karşılığında aileni reddeder misin?
Etmem.
Etmezsin.
Etmem.
Her şey ailem diyorsun.
Her şey aile.
50 milyon dolar karşılığında aileni reddeder misin?
Vallahi ben reddetmem. Reddetmem.
Yok abi reddetmem.
50 milyon dolar karşılığında aileni reddeder misin?
Reddetmem. Para bulunur ama aile hiçbir zaman geri gelmez.
Aileni seviyor musun?
Çok seviyorum.
Seviyorsun.
Seviyorum tabii ki. Peki sen seviyor musun?
50 milyon dolar karşılığında aileni reddeder misin?
Yok canım, reddetmem ben. Reddetmem ama ben başka bir şey ben size soracağım. Ben daha doğrusu sizde çok kızgınım ben yani. Daha doğrusu çoğunluk kanallara kızgınım. Şimdi diyeceksin niye? 23 Temmuz'da yani bu geçtiğimiz ay 23 Temmuz'da benim kardeşim iş cinayete uğratıldı. Ne kadar aradım aradım cevap vermediniz. Yani sizi hem Sözcü TV aradım. İş cinayete uğratıldı falan yani bir türlü ben bir kanala ulaşamadım yani. Bu Türkiye'nin ayıbıdır yani.
Biz YouTube kanalı olduğumuz